Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz gayet kolay ve gösterişli, çok güzel bir model. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nakolux Minnoş bebeğini. Modelimiz 8 ve 8'in katlarından oluşmakta. Ben şişime 24 ilmek attım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Arka yüzden modelimi ilmeklerimi bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız benimle birlikte örmeye buyurun başlayalım. Modelimize ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde ve birinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden birinci sırayı tamamladık. Arka yüzden ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arka yüzdeyiz, ikinci sıradayız ve bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi bakın ön yüzde iki sıra ters örgü oluşmuş oldu. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmeği, sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki sıradaki iki düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir önceki sırada da örmemiştik. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde ve 5. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. İpi bana doğru aldım. Yine şu sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Hafif hafif artık modelimiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi ön yüzde 7. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 7. sıradayız arkadaşlar. 6 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 8. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. 8 sırada bir model kendini tekrarlıyor. Bu sırada bütün ilmeklerimiz ters örülüyor. Bakın, örmeden aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi modelimizi bir kez kurduk. 8 sıranın sonunda tamamlamış olduk. Bir kez daha kuracağız. Modelimiz 8 sırada bir kaydırmalı olarak devam eden bir model. Şimdi şu kabarık şu kısımları şu aralara kaydıracağız. Bunun için tekrardan modelin aynen ilk sırada yaptığımız işlemleri tekrardan yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Birinci sıradayız. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Ve aynen şu aşağıda ilk sırada yaptığımız gibi bütün ilmeklerimi ön yüzde ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Yerlerini kaydırarak kuracağız. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Böylece ön yüzde iki sıra ters örgü elde etmiş olacağız. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Bakın, ön yüzde iki sıra ters örgü elde etmiş olduk. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sırada öncelikle şöyle söyleyeyim. Şuralara kaydıracağımız için modelimizi sayılarımızın yerlerini değiştireceğiz bu durumda. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İlk başta kurarken 6 düz örmüştük. Şimdi 2 düz örüyorum. Şu araya kaydıracağız. İpi bana doğru aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bakın, kenar ilmeğinden sonra 2 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Şimdi 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi bana doğru aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum ve böylece şu araya kaydırmış oluyoruz. İpi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpi bana doğru aldım. Yine 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden 3. sırayı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu örmeden, ön yüzde örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden, iki düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki şu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz aralara kaydı. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine şu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpi bana doğru aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 2 düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi bana doğru aldım. 2 ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp Sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde ve 7. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 6 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 2 düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Bu sırada onları da örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Bu sırayla birlikte modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz. Örmeden aldığım ilmeklerimi de yine ters örüyorum. 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Sadece kaydırıyoruz yerlerini, kaydırarak yapılan bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ön yüzden kaydırdık modelimizi. Böyle kabarık kabarık görünen oldukça güzel ve kolay bir model. Ben kamera arkasında daha önceden örüp hazırladığım büyük parçayı da şöyle size göstermek istiyorum. Bu renkte de çok güzel oldu. Modelimizin arka yüzden görünümü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de görünümü bu şekilde. Yakından da şöyle göstermek istiyorum. Modeli renkli de yapabilirsiniz arkadaşlar. 2 renk, 3 renk, 4 renk tamamen size kalmış. Ben tek renk çalıştım ama sizler renkli de yapabilirsiniz. Modeli o şekilde de uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmez. O renkli de gayet güzel duruyor. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Her şey yapabiliriz arkadaşlar. Her örgüye giden bir model olduğunu düşünüyorum. Bebek battaniyelerinde, yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, hırkalarda, yeleklerde, battaniye, süveter, atkı, bere, şapka, her şeyde kullanabileceğiniz oldukça güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu da birlikte ördüğümüz parça. Lila'da da güzel durdu. Bu renkte de güzel durdu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.